Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Memleketimiz Ordu'ya geldik. Kurban Bayramı için ve burada TOGG'u gördük. Arkadaşlar çekebileceğimizi söylediler ve bize yardımcı olacaklarını söylediler. Kolay gelsin. Yani ben ilk defa görüyorum TOGG'u. Daha önce TOGG hakkında ne düşünüyorsun diye soranlara henüz görmedim demiştim. Artık bunu söylemeyeceğim, gördüm. Neyse, birazdan tekrar gireceğim diye. Evet, Emrecan arkadaşımız sağ olsun bize her şeyi detaylı bir şekilde anlattı. Yani şöyle söyleyeyim, ilk aracın başına geldiğimde benim tüylerim diken diken oldu. Şurada kendimizi görebiliyoruz. Yanımda hemen kızım oturuyor. Arkadaki arkadaş tanımıyorum. O da yabancı değil.
O aylarda başvurabilirsiniz. Teslimatlar 2020.
Yani çok alışık olduğumuz bir araç değil. Tabii ki teknolojik olan araçların diğerlerine de baktığımız zaman hiçbirisine aslında alışık değiliz. En çok burada benim dikkatimi çeken olay şu panorama tavan. Şu şekilde göstereyim. Sabit bir tavan, açılmıyor ama işte tek parça olduğu için belki Akdeniz'de, Ege'de çok tutulmayabilir ama özellikle Karadeniz bölgesinde güneşin az olduğu yerlerde panoramik tavan açtığımız zaman çok daha iç açıcı, rahat, konforlu bir sürüş elde edeceğimizi düşünüyorum. Şarj zamanlarını falan arkadaş anlattı sağ olsun. Amblemlerini, anlamlarını hepimiz zaten sosyal medyada bunu görüyoruz. Bundan dolayı işte şuradaki alana bakıyoruz. Buradaki alan dahi gayet müsait, konforlu bir alan oluşturuyor. Her yerde cepleri var. Hızlı şarj bölümümüz şurada var. Direkt Avrupa araçlarda olduğu gibi. Biraz bazı ufak tefek eksikleri evet var yorumlarım ama bu yorumları ben yapmayacağım. Kalite açısından bazı yorumlarım var. Bu yorumları yapmayacağım. Neden? Çünkü her ne olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle milli bir araç. Bundan dolayı gurur duymaktan kendimi alamıyorum. Diyorum ya, tüylerim diken diken oldu ilk aracın yanına geldiğimizde. Şurada anahtar okutma yerimiz herhalde mevcut. Evet, ses sinyalini aldığımız yer. 450-440 litre civarı bir bagajı var. Koltuklar yatırılınca bu daha da büyüyor. Aks araları falan bayağı iyi. Size bunu dışarıdan da göstermek istiyorum. Şeyin altına bakamıyor muyuz? Kaputun altına. Arkadaş nerede? Bakamayız değil mi oraya? Yapacak bir şey yok. <laughs> Sağ olsunlar. Bu kadar bize fırsat verdiklerine şükür. Şurada hava menfezlerimiz var. İşte frenlerle alakalıdır büyük ihtimalle. Araç çok fazla kilometre yapmamış. Gördüğünüz gibi diskler falan daha henüz alışmamış dahi. Fakat şu vidalara falan baktığım zaman ben birazcık yani daha nazik olabilirdi diye düşündüm. Ama öbür taraftan da baktığımız zaman geniş pullu vida koymuşlar diğer araçlarda. Burası küçük oluyor. Herhangi ufak bir pislik, çamur bir şey takıldığı zaman patlayabiliyor. Bunda daha sağlam olmuş diyeyim yani.
Fren sistemlerini görüyorsunuz. Farların şekli çok güzel. Tam olarak gösteremiyorum size net bir şekilde, gölgeli. İçeride güzel bir alan oluşturulmuş merceklere ve aynı zamanda sağa sola dönüşlerde bunlar aynı şekilde direksiyonla bağlı bir şekilde hareket ediyorlar. Sis farlarımız, onlar da mercekli. Durduğu yerde klima sürekli çalışıyor. Gayet güzel. Yani eksikleri tabii ki olacak. Tabii ki var ön kameramız. Biz geldiğimizde kimse yoktu. <laughs> Şu anda dolu. Çok iyi. Yani Ordu'da Togg'u görmek inanın bana çok gurur verdi. Fiyatını da gösterelim şuradan. Teknik veriler ve fiyatı. Evet. Bir şey söylemiyorum. Söylememe gerek yok. Söyledim söyleyeceğimi ben. Her ne olursa olsun milli gururumuz olduğunu söyledik. Şu bir araçtan anımsatıyor mu? Yok. Evet, boşluklar falan biraz ayar istiyor gibi burası. Şöyle baktığımız zaman bayağı bir kaba duruyor. Ama iki taraf da eşit olduğu için bence problem teşkil etmeyecek. Şurada bir köpek balığı kuyruğumuz. Bagajı tekrar açabilirim herhalde. <clears throat> Bagaj pakete göre. Bu dolu olan paket olduğu için otomatik bagaj açma geliyor şu şekilde. Büyük ihtimal elektrikli. Burada girişlerinden de belli. Şurada ufak bir 5 metrelik şarj kablosu geldiğini söyledi arkadaş. Burada lastik tamir kiti olduğunu söyledi. Tabii ki şu anda araç görücüde olduğu için burada onu kaldırmışlar ki doğru olan bu bence. Yoksa öbür türlü giderdi. 12 volt şarj, işte buzdolabınızı falan koyduğunuz zaman buradan direkt enerjisini bağlayabiliyorsunuz. Aracın %83'ü Türk malı olduğu söylendi. Şurada 23.02.5 şeklinde tarihleri.
Evet. Yani çok da söyleyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten, çünkü farklı duygular içerisindeyim. Şurada şu cam kenarı menfezlerinin bağlantılarını, tors vidalarını görüyoruz. İşte bununla alakalı bir yorum görmüştüm. İşte Alman araçlarından alınmış. O zaman yani o ondan alındı, bu bundan alındı muhabbetine gireceksek o zaman kimsenin hiçbir şey yapmaması gerekiyor. Çünkü bugün baktığınızda insanoğlu bile vefat ettiğinde hani toprağa gömüyoruz ya, biz de o misali kargalardan almışız zamanında. Ne demek istediğimi anlamak isteyenler anladı. Bence gayet başarılı. <clears throat> İlk başlangıç için bu kadar başarılı olacağını ben açıkçası düşünmüyordum. Tabii ki bir Mercedes kalitesi beklemiyoruz. Çünkü Mercedes'i yıllardır üretiyorlar, geliştiriyorlar, geliştiriyorlar. Big Tiguan bile bugün ilk kasaya baktığınız zaman arkadaşlar, ikinci kasa ilk kasadan bir tık daha iyi, üçüncü kasa bir tık daha iyi. Her kasada daha böyle güzel, daha iç açıcı, daha kaliteli, daha konforlu olduğunu görebileceğiz. Şunu da bakın, Volkswagen'e yine aynı şekilde benzetmişler. Tek farkı sadece o takozun üstünde plastik kapağımız yok. Tek farkımız bu. Öbür türlü neredeyse birebir aynı vidalarımız sadece. Bu aracın kilosu bu arada 2 ton. 2 ton ne kadardı demiştin?
Opsiyonlarıyla beraber 2 ton 160.
2 ton 160 kilo, yani 2-200'e yakın bir ağırlığı var. Yani böyle bir ağırlığa bu şekilde bir amortisör takozu kullanılması gayet bence normal. Evet. Çok fazla detaylı bakamıyoruz. Kaputu açılmasına arkadaşlar izin vermediler. Yani bilmiyorum, böyle kabaca size anlatmaya çalıştım. Şuradan altını göstermek istiyorum. Evet. Yani sizinle birlikte ben de ilk defa göreceğim. Şu anda klimanın fanı çalışıyor. Onun sesi geliyor. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum gerçekten hala. Heyecanlıyım. Bunların hepsinin bir anlamı var. Arkadaş anlattı hepsini tek tek, sağ olsun. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok heyecanlıyım. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu bayramda bu arada paylaşacağım. Bugün büyük ihtimal paylaşırım. Büyük bir gururla ve şerefle. Zaten uzun zamandır video gelmemişti. En azından bunu izlersiniz. Daha sonra TOGG'la alakalı gerekirse bir video daha yaparız. Daha çoğaldıkça, daha kullanıldıkça, biz de bununla alakalı daha fazla bilgiler edindikçe yaparız. Bakın şurası gayet güzel ama burası yani plastik olan aksam çok geniş olduğu için haliyle bazı eksikler çıkabiliyor. Olur. Bu eksikleri bir videoda paylaşmıştı arkadaşım birisi. İşte orasını ölçüyor, burasını falan. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size, iddia ediyorum Volkswagen'de dahi, Mercedes'te dahi bu gibi, belki bu kadar abartılı olmayabilir ama bu gibi eksikleri ben size bulabilirim. Bundan dolayı hiç çamur atmaya gerek yok.
Milli duygumuz. Milli gururumuz. Yani kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, video biraz alacele oldu. Biz aracın yanına yaklaştığımızda kimse yoktu fakat son dakikalarda aracın etrafı doldu. Arkamda gördüğünüz Boztepe ve Kurban Bayramı'ndayız. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü ve bu videoyu bugün inşallah paylaşacağım. Herkese, bütün Müslüman alemine buradan hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah Yüce Rabbim yapmış olduğunuz hayırlarınızı, kesmiş olduğunuz kurbanlarınızı kabul eyler. Sesim iyidir inşallah, mikrofonum yanımda yok. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.